Senin Tanrın kim?
Çoğu insan bu soruyu duyması üzerine çileden çıkar. Ne demek senin Tanrın kim diye sorarlar. Benim Tanrım göklerin ve yerin yaratıcısıdır. Ve bu insanların çoğu tanrılarının göklerin ve yerin yaratıcısı olduğunu ilan etmelerinin lafta kalan bir bağlılıktan fazlası olmadığını ve kendilerinin aslında cehennemlik olduklarını öğrendiklerinde şok olacaklardır.
Zamanın çoğunda zihninizi kim veya ne meşgul ediyorsa sizin tanrınız odur.
Sizin tanrınız çocuklarınız, eşiniz, işiniz yahut egonuz olabilir. Bu nedenle Kur'an'daki en önemli ve en çok tekrarlanan buyruklardan birinin şu olduğunu fark ediyoruz. Ey iman edenler! Tanrı'yı sık sık hatırlayın. Onu gece gündüz yüceltin.
Bu buyruğu pratiğe dökmek için Tanrı'nın zihinlerimizi her şeyden daha fazla meşgul etmesini garanti ettiğimiz belli alışkanlıklar edinmeliyiz. Kur'an böyle ruh kurtarıcı alışkanlıklar edinmemize yardımcı olur.
İletişim duaları, namaz. Günlük beş vakit namazı yerine getirenler, uyanık oldukları saatlerin önemli bir kısmında Tanrı'yı anma yolunda büyük ilerleme kaydederler. Namaz, Tanrı'yı sadece birkaç dakikalık ibadet esnasında değil, aynı zamanda bekleme zamanlarında da hatırlamamıza yardımcı olur. Sabah on birde birisi öğlen namazının vaktinin gelip gelmediğini görmek için saatine bakabilir. Bu hareket, kişinin Tanrı hakkında düşünmesini sağlar ve kişi buna göre kredilendirilir.
Yemeden önce Tanrı'yı an. Kur'an'da altıncı sure yüz yirmi birinci ayetinde yemeden önce Tanrı'nın adını zikretmemizi tembih eder. Üzerine Tanrı'nın adı zikredilmemiş olandan yemeyin.
Tanrı irade ediyorsa inşallah demeden yarın bunu veya şunu yapacağım deme. Eğer bunu yapmayı unutursan o zaman özür dile ve de ki Rabbim bir dahaki sefere daha iyisini yapmam için bana rehberlik etsin. Bu, kiminle konuşuyorsak konuşalım yapmamız gereken doğrudan bir buyruktur. Tanrı'nın hediyesi, maşallah, sevdiğimiz şeylerden dolayı çocuklarımız, arabalarımız, evlerimiz vesaire, Tanrı'nın korumasını talep etmek için on sekizinci sure otuz dokuzuncu ayette maşallah, bu Tanrı'nın hediyesidir dememiz tembih ediliyor.
Gece gündüz Tanrı'yı yücelt. Herhangi bir şey yediğimizde hayvanlar gibi olmamalıyız. Tanrı'nın yediğimiz yiyeceği yaratması üzerinde derin derin düşünmeliyiz. Lezzet, Tanrı'nın bize verdiği duyulardan ötürü aldığımız hazdır. Muz veya portakalın mükemmel bir şekilde paketlenmesi, Tanrı'nın yarattığı deniz ürünü çeşitleri vesaire ve sağladığı rızıkların tadını çıkarırken onu yüceltmeliyiz. Güzel bir çiçek veya bir hayvan yahut gün batımını gördüğümüzde Tanrı'yı yüceltmemiz gerekir. Tanrı'yı anmak ve yüceltmek için mümkün olan her fırsatı değerlendirmeliyiz ki Tanrı bizim Tanrımız olsun.
İlk söylenen söz. Her sabah kalktığınız an şunu söylemeyi alışkanlık haline getirin. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Tanrı'nın yanında başka bir Tanrı yoktur. Eğer bu güzel alışkanlığı edinirseniz, diriltildiğiniz zaman söyleyeceğiniz söz de bu olur.